Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Bizi izliyor musunuz?
Evet, izliyoruz. Nur'u çok seviyoruz.
Beni?
Sen de bu çiçek kadar güzel olduğu için sana vermek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Aa.
Ay çok teşekkür ederim. O zaman sizi öpeyim ben.
Ben teşekkür ederim.
Aa.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok kibarsınız.
Teyze çiçeği verdi gidiyor.
Sen bana çiçek almıyorsun. İnsanlar bana çiçek veriyor. Kafana yiyeceksin şimdi bunu. Sen niye bana çiçek almıyorsun aşkım? Hiç romantik sürpriz yapmıyorsun.
Ben odun bir erkeğim. Ben odun bir erkeğim.
Sen odun bir erkek değilsin. Sen çok romantik bir erkeksin.
Ben.
Romantik bir erkeksin. <laughs>
<laughs> Hipnoz mu ediyorsun beni?
Evet, seni hipnoz edeceğim. Artık romantik olmalısın.
Hadi yürüyelim.
Neyse, çiçeğimi de senden olmasa da çiçek aldım. Çok mutluyum.
Ne çiçeğiymiş o?
Gül.
Açsana. Bence dandik gül o ya. Teyze dandik gülü verdi kaçtı.
<laughs> Niye dandik gül versin? Gül güldür yani. İşte. Ay. Aşkım bir şeyler <laughs> düşüyor içinden.
Allah Allah.
Bu ne? Bu ne?
Guess it's true, I'm not good at a one night stand, but I still need love, 'cause I'm just a man.
Yok artık. Hayır.
Hayatımda ilk defa bir kızın önünde diz çöküyorum.
These nights never seem to go.
<laughs> Ya hayır. Bir dakika dur. Gerçek değil değil mi?
I don't want you to leave me.
Senin gözlerine baktığımda yakaladığım hissi bir daha hiçbir yerde bulabileceğimi düşünmüyorum. Teksin. İlk, tek ve son olacaksın. Seni seviyorum. Benimle evleneceksin herhalde. Değil mi? Evlenirsin değil mi? Takalım mı?
Düşüneyim. Evlenir miyim acaba? <laughs> Tabii ki de evlenirim.
Sağa mı takacağım, sola mı takacağım?
Bilmiyorum. <laughs>
Tamam gel şuna takalım gel. Boş eline takalım.
Ya.
Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me.
Güzel miydi? Teşekkür ederiz.
Ya çok güzeldi ya.
Güzel değil mi? Teşekkür ederim. Bir de çiçeği beğenmedi.
Sen beğenmedin çiçeği. Ayrıca çiçeğin dikeni.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.